Günaydın arkadaşlar. 3 Haziran 2022 Cuma günü. Türkiye'ye gitmek için Azel Havalanı'na geldik. 13.50'de uçağımız kalkıyor. Biz biraz erken geldik. Her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi bizden başka da kimse yok. 27. peronda sadece hanımla ikimiziz. Merhaba hanım.
Merhaba aşkım.
Evet. Türkiye'ye gidiyoruz. Heyecan var mı?
Var.
Var mı? <laughs> Evet, bu bizim
Karma karışık duygular.
<laughs> uçakla ilk yolculuğumuz.
Evet.
Evet. Hanımla çıktık, ilk yolculuğumuz değerli arkadaşlar. Bugün 3 Haziran 2022 dediğim gibi Nazım Hikmet'in 59. ölüm yıl dönümü. Onu, Büyük Usta'yı anmak için 5 Haziran 2022 Pazar günü Müşküre Köyü'nde yapılacak Nazım Hikmet'i anma etkinliğine gitmek için yola çıktık. 13.50 bilet uçağıyla havalanacağız buradan. 5-5.30 gibi büyük ihtimalle Türkiye'de oluruz. Dün iki güzel insan Ahmet Arif ve Orhan Kemal'in ölüm yıl dönümleriydi. Onları da saygıyla anıyorum. Nazım Hikmet'i saygıyla anıyorum. Umarım güzel bir etkinlik olur. Buradan kalkıp gidiyoruz. Arkadaşları, dostları, yoldaşları görmek için. Buraya geldim. Yaklaşık 10 ay oldu. 10 aydır ilk yolculuğum olacak Türkiye'ye. Umarım diğer etkinliklerde uçarız. Memleketi görürüz, dost arkadaşları görürüz. Güzel bir gün, güzel bir hava. Umarım güzel bir uçuş olur.
Güzel bir atmosfer.
Hayırlısıyla. Evet, güzel bir atmosfer.
Güzel bir uçuş olur umarım. Ve güzel bir hafta yaşarız. Güzel bir etkinlik geçer. Arkadaşlarımız orada, dostlar, yoldaşlar hazırlanıyorlar. Etkinliği organize eden arkadaşlar sağ olsunlar. Can havliyle, can siper mücadele veriyorlar. Teşekkür ediyoruz onlara. Görüşmek dileğiyle. Şu an İsviçre'den, Basel'den herkese sevgiler, selamlar. 5 Haziran Pazar günü dost ve yoldaşlarla görüşmek dileğiyle. Evet, bir uçak daha kalkıyor. Biraz önce
Achtung bitte, EasyJet Kurs 1167 nach Faro ist verspätet. Weitere Informationen erhalten Sie um 12:30 Uhr. Attention s'il vous plaît, le vol EasyJet 1167 à destination de Faro sera retardé. Des informations complémentaires vous seront communiquées à 12h30. Your attention please. EasyJet flight 1167 to Faro will be delayed. Further information will be given at 12:30.
Biraz önce uçak havalandı. Onu izlettim sizlere. Uçak indi, uçak havalandı. Onları sizlere izlettim değerli dostlar. Sevgiler, selamlar. Bir uçak daha kalkış için hazırlanıyor. Sevgiler.